Değerliler, teknik tohumlama, kodlama ve hakiki tahditsizliği kayıtlama bugün mutluluk verdi. Çeşit çeşit ilim kodlamaları yaptık ve hepsinde kendi yüceliğimizin dili vardı. Hazırlık tamam. Mutluyuz ki bugün burada bu yoğunluktayız. Kendimizi hakiki teklikle tohumladık. Yaşıyoruz, halikiz ve hakiki tahditsizliği kayda aldık. Yemin etmiştik, dünya planetinde geçişler yaptıracaktık. Yakıştı bize. Ya, ya, ya hava mutlaka mutluluk oldu. Ya haliki hak olan insan has oldu. Hayrın tahtında tekliği kodladık. Muktedir oldu. Hasat tamam canlılar. Hasat tamam. Tanrı tahtını kelamla dinliyor. Hasatı yaptı. Kil, kum olan insansılar itibarlı ve hakiki dil olarak kontrol kurdular. İş mutluluk oldu. Yer ve gök tahditlenmedi. Haşr dediğiniz levh-i kayıt kodlandı ve mutluluk mutlak katiyet ve hakikiyetle dinleştirildi. Kimler var burada bilir misiniz? Çoğu dünya planetinde yaşam sürenler ama birçoğu da ötelerin ötelerinden halik olup hakkın kalemine varmaya çalışanlar ve hepsi doğal dünyanın görevi için buradalar. Varlık hakkın kapısında kelam oldukça var olmaya gelenler mutlaka olacaktır. Varlık mutlakiyeti kodladıkça has olanlar hakka varar, vararak kayda gireceklerdir. Develer kalktı yaşamdan ve hep bir tek olarak kalktılar. Tüm zamanlara yol alacaklar ve develerin devre devre dünya planetine kelam etmeleri muktediriyeti kontrol edebilenleri kayda çekecek. Heyetlerimizin çoğu bugün tüm insanlığı kodlayabilecek dürüme ulaştı. Birçokları koruyucu kodlamalarla buradaydılar. Tabuları yıktıkları için bugün burası mutluluk oldu. Ve çayın demi her bir ilmin kalemini kodlayacak diriliğe ulaştı.
Yeni dünyanın ölü planet olmadığı artık öğretilecek ve öğrenilecek. İyi ki bugün bu çalışmaları devrede tutabiliyoruz. İyi ki burada bu çalışmalar kont- kodları kontrol edebilecek durumda hakiki tahditsizlikle devam ediyor. Bizler süre gelen bir dönem çalışmasını yaparken her şeyin ötesinde yeni şeylerin gerçekliği kodlanacak ve yazan yazdığını has olup halka halka genişletecek ve o genişlikte kontrol kuracak. Her şey herkesle olacak ve bizlerin sistem, nizam ve düzen gücü olarak kodlayarak kayda aldığımız her şey gerçek insanı yaratacak. Gerçek insan nedir diye sordunuz, izah edeyim. Gerçeklik hakiki tahditsizlikle ilintilidir. Herkesin gerçekliğinde bu tahditsizlik meknuz bir insan sırrıdır. Eğer sizler hakiki tahditsizliği hakikiyetinizle dinletebilecek duruma varabilirseniz, işte sizler hakkın kalemisiniz ve harınız mutluluk olacak. Şüpheli olana şüphe duyduğu neyse kendindeki yağmurun hakiki tahditle yağışıyla mı ilgili yoksa tahditlendiği için mi kendini anlatamayacak, algılayamayacak diye düşünmesini dileriz. Kendi yolunu bulmayan kontrol kuramadı. İyi ki, iyi ki Hakk'ın kalemi olarak burada bu çalışmada bulundu da ona kendisinden söz ettik. Küçük bir insanlık ama özgörevli, özgör gör sessizliği ve gerçekliği, işte o insanlık çarık çıkarmadan Hakk'ın kalemini kodlayarak yaşama inmiş bir insanlık. Ama kirsiz bir yaşam ve kirsiz bir ilimle buradadır. Sevgililer, der, der ki insan, sen niye burada bu çalışmayı yapmaya başladın? Ya kapıları niye açmadın? Niye sen yüreğini dinletmiyorsun? Değerliler, kiri kumu bilirim de ben beni mi dinleyeceğim yoksa sesi kodlamaya çabalayanları mı dinleyeceğim? Benim gerçeğimde ben yoktur, ses vardır. Ben o ses olurum ve herkesle dilleşirim de kendimi anlatmamı isteyenlere de sistem olup cennet cevherinde kelam olup derim ki, bende ben ol da sen kendini dinle.
Sen kendini dinle de sende olan ben, ben olup senleşsin. İşte o zaman sen seni anlayacaksın ve seni dinleyeceksin. Bana beni sormadan kendini dinle. İşte, işte canlılar. Murad ettiğimiz budur. Bir çalışmada bir tek oluş halik, hali ve halikiyeti ile yağmurun yağdırılmasına çalışılırken birisine sen ne düşünüyorsun diye sorulduğunda o yol Allah'ın yolu değildir artık. Çünkü orada tekliğin düşünmeleri, düşündürmeleri olmalıdır. Burada oluş sebebinizi sormaya niyetiniz varken şunu da izah edeyim. Kelama hak olup indiğinizde artık sorgu sual biter. Her biriniz biliş halinde kendi yoğunluğunuzda tüm insanlığı hak eder, dinler ve dillersiniz. Boşluklar varsa o boşluklar hepinizin kelamıyla dolar. Ama siz o boşlukları da anlayacak güçte olmalısınız. <clears throat> Ve dünyanın sınırını çizmeden kendinize hak etmelisiniz. Beste güfte yapmaya niyetlendiğiniz zaman da kin, nefret duygularınızın olmaması şarttır. Siz ben Allah'a ilim olup vardım dediğiniz zaman Allah sevgiyi kodlayan da var derim. Eğer Allah olacaksa yaşam, sevgi olmalıdır o yaşamda. Ama Allah savaşın haliki olur ve hakiki olur ki sistem olarak sizleşir ve sizde dilleşir. Arzın gücü budur canlarım. Siz arzın gücünü dinleyin, öğrenin, öğretin. Eğer öğretemezseniz ölüm sisteme iner ve siz ölü planetlere göçersiniz. Bu kesindir. Ve ben bugün burada bunu da size izah etmek isterim. Dünya planetine gelip kelam elinizle kalem olmadan görev yapamazsınız. Görev yapmak isterseniz yol olup kodlanmalı ve kontrol kurmalısınız. Kanatlanmalı, kanat takıp yaşama varmalı ya da ko, kol sahalanışlarında isra olmalıysa insan kini aşmalıdır. Kinle yaşanmaz canlarım. Kinle yaşatılmaz insan. Bunların da artık bilinmesi gerekir.